Söylüyorum. Hazır mısınız? Gece. SÜMEYYE sen de gel şuraya. Öyle olmaz. Heh. Gündüz. Gece. Gündüz. Gece. Gündüz. Gece. Gündüz. Gece. Gündüz. Gece. Gündüz. Gündüz. <laughs> Ay, İkiniz de yandınız bu sefer de.
Kazanan Lina.
<laughs> Hadi Lina'yı birazcık sevin. Hep sizin yanınıza geliyor, siz yüz vermiyorsunuz.
Gel bir popona.
SÜMEYYE ne yapıyorsun? Başını dönderdin kedinin.
Dönmüyor.
Bak kaçacak Lina. Lina kaçacak senden. SÜMEYYE, Lina'yı serbest bırak ama ben öyle demedim ki. Şöyle başını okşayın, sevin dedim ya. Sen ne yaptın elinde böyle gezdiriyorsun? SÜMEYYE hadi Lina'yı serbest bırak.
Bir dakika. Ya ELİFADA yapma. Bir dakika.
Bak sen ısıracak şimdi seni.